Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler bomba gibi çok şükür. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugünkü konumuz arkadaşlar, genelde polemiği çok sevmeyen bir insanım ama bazen gerekiyor. İnsanlar zannediyor ki bizi korkak, ürkek, sadece tipine önem verip geri kısımları geri planda bırakıp ve köpek besleyip ve üretmeye çalıştığımızı zannediyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ben köpeğin karakterine, cesaretine, ilk önce de tipine çok önem veren bir insanım. Köpekte karakter ve cesaret benim için olmazsa olmaz. Ama nasıl karakter ve nasıl cesaret? Bunun altını şu şekilde çizebilirim. Yerinde ve doğru zamanda karakteri ve doğru zamanda cesareti olmalı. Bunun testini şu şekilde yapacağım. Bu enik Duman'ın eniği. Bunu şimdi götüreceğim. İlk defa aşıları maşıları her şey tamam bu köpeğin. Sıkıntı yok. Sağlığı gayet yerinde. Jiletle ilk defa tanışacak. Götüreceğim bunu jiletin önüne bırakacağım. Bakalım jiletin tepkisi ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Gel bakalım oğlum. Bunu tanıyor musun? Tanıyor musun? İlk defa salıyorum arkadaşlar. Önüne ilk defa bırakıyorum. Ve bunu gözüm kapalı yapıyorum. Neden? Çünkü bu köpek Jilet buna kesinlikle bir şey yapmayacağını biliyorum. Çünkü neden? Kangal köpeği diyoruz ya, kendinden güçsüz hiçbir hayvana dokunmaz. Altını çiziyorum. Bakın. Temkinli bakıyor. Ürkek bakıyor. Yani böyle zarar verecekmiş gibi bakıyor ama bunu hep beraber görüyoruz. Bıraktım. Hatta durmuyor yanında. Gel. Ben yanına geleyim. Gördüğünüz gibi ondan kaçıyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ondan kaçıyor yani. Ona zarar vermemek için kendini geriye atıyor. Gel bakayım. Gel gel gel. Küçük küçük küçük. Sadece jilet değil, bütün köpeklerin yanında dolanıyor gördüğünüz gibi. Bak enik. Cazgır bir köpek olmuş olsa 12 dakikada sıkar. Orada bırakır diye düşünüyorum. Gel küçük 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 küçük. Bana gel, bana bana. Küçük küçük. Gel gel gel. Odaman odaman gel. Odaman gel gel. Dur oğlum, dur dur dur. Bir daha alacağım, bir daha bırakacağım şimdi. Gel buraya. Bana geleceksin, tamam mı? Bana geleceksin. Tamam. Tut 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 tut. Tut. Dememe rağmen bu kadar özgüvenli güvenebiliyorum ona bakın. Bakın arkadaşlar. Hadi oğlum. Direkt. Hani. Hani hani Aha. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi ona zarar vermemek için nasıl kaçtığını görebiliyorsunuz. Babasının yanına götüreceğim şimdi. Hatta bu dişimize de gösterebilirim. Şöyle yapabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbiri hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyorlar eniye. Bunu bu kadar açık ve net nasıl gösterebiliyorum? Neden bu kadar özgüvenle bu yavruyu bunların arasına sokabiliyorum? Kangal köpeğinin karakterini iyi bildiğim için. Şimdi kesitler olarak bazı videolara paylaşacağım. Bu videolar insanların tepkisini çekmek için değil, Kangal köpeğinin yerli ve yerinde neler yapabileceğini göstermek için. Sadece bu. Şimdi babasının yanına götüreceğim. Babası. Arkadaşlar <laughs> ya nasıl kaçıyor görüyor musunuz? Allah aşkına ya. Ya biliyor onu. Hani bazı köpekler olur ya, yavruyu elinden almaya çalışır. Boğmak için, onu öldürmek için yavruyu elinden almaya çalışır ya. Gördüğünüz gibi bir daha yapacağım. Bakın. Al, Duman. Arkadaşlar nasıl kaçtığını görüyor musunuz? Neden yapıyor bunu sizce? Zarar vermemek için. Gel kızım, gel, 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 gel. Ya hepsi nasıl kaçıyor arkadaşlar? <laughs> Benden kaçmıyorlar, yavrudan kaçıyorlar. Hiçbiri benden kaçmıyor, yavrudan kaçıyor. Bak, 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 bak. Bak. Aferin size benim güzel kızlarım bak. Direkt nasıl yatıyor görüyor musunuz bak. Bak bu bunun kesinlikle yavrusu falan değil. Ama kendinden güçsüz ve bu yavruyu ilk defa dışarı çıkartıyorum. İlk defa dışarı çıkartıyorum bu yavruyu. Ve kesinlikle buna bir şey yapmadığını görüyorsunuz. Bunu özgüvenli bir şekilde yapıyorum. Aynı zamanda orada yeni getirdiğimiz, ben kangal gözüyle bakmıyorum, kara kırçıl bir köpeğimiz var. Hem onu tanıtalım size, hem de onun yavruya ne yapacak onu da merak ediyorum. Bu köpeklerin kangal olmaması karakter özelliğini geri planda bırakmaz. Belki karakterli köpektir. Deneyeceğiz, göreceğiz. Gel oğlum. Gel. Gel buraya. Gel. Aferin benim. Aferin. Aferin. Bu da gördüğünüz gibi şöyle yanına da bırakayım isterseniz. Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi <clears throat> hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. <clears throat> Şimdi orada yavrularımız var.
Bunlar da gel bakalım, gel gel Tosuncuk gel. Dumanın enikleri arkadaşlar, bunlar biraz anasından dolayı çok iri çıkmışlar. Bunlar yaklaşık 48 günlük falanlar, aşıları falan tamam. Aman Allah'ım, bu köpek dişiymiş. Yemin ederim ben bunun dişi olduğunu bilmiyordum. Ben bunu hep erkek gözüyle bakıyordum buna. Neden tereddüt yaşadım? Bu köpeği ben bir çift diye verdim birine. Ama köpek dişiymiş yani. Birini erkek zannediyordum. Acaba boz olan dişi mi erkek mi? Gel. Eyvah. Bu da dişiymiş. <laughs> Vallahi billahi ben onu erkek diye biliyorum. Ve alacak olan arkadaşa bir çift diye o şekilde verdim. Şimdi arkadaşı arayıp durumu izah edeceğim. Ya da bilemiyorum, bu yavruyu mu kaydırırız ona? Bunu alanın gönlünü alabilirsek. Hiçbir fikrim yok. Şimdi videodan sonra arkadaşı arayacağım. Belki bana inanmayacak ama vallahi da billahi da ben o köpeğe hep erkek gözüyle bakıyordum. Ama dişiymiş. Bugüne kadar da hep erkek gözüyle baktım. Lan şimdi olacak ya işte. Vallahi dişiymiş, moralim bozuldu. Dişi olmasından moralim bozulmadı. Alacak olan kişiye ne diyeceğim? O yönden moralim bozuldu. Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.